Sabah erkenden uğradı köşedeki kahve dükkanına. Barista sordu. "İlk gün mü?" Bir yudum aldı, gülümsedi. Belki de o kahve sadece güne değil, yeni bir hayata eşlik etti. Kahveyi özenle pişirdi, fincanlara köpüğü tam olsun diye dikkatle koydu. Elleri titreyerek kahveyi uzattı. Bir yudum aldı damat adayı, herkesin yüzüne bir gülümseme yayıldı. O an kahve sadece kahve değildi. İki ailenin, iki kalbin ilk hatırıydı. Kupa dolusu sıcacık hatıra, kilometrelerce yalnızlığa eşlik eder. Yol uzadıkça düşünceler de uzar. Her virajda bir anı saklıdır. Ve hep aynı düşünce gelir aklına. Bir kahvenin hatırı insanı eve, tanıdık bir yüze, eski bir hatıraya götürür. Yağmur damladıkça sessizlik büyür. Kahveler soğur ama bakışlar ısınır. Zaman geri dönmez belki ama bazı kahveler bir gülümsemeyle geçmişin hatırını getirir. Yeni bir yıl daha başlarken kahveler birleşir aynı masada. Farklı hayatlar, farklı hatıralar, aynı sıcaklık. Yeni yılda da kahvenin hatırında, sevginin sıcaklığında buluşalım.